Ali abi hayırlı işler.
Sağ ol hocam, hoş geldin.
İslam Bey hayırlı işler.
Sağ ol Sadık abi, teşekkür ederim.
Hüseyin abi. İslam'ı ziyarete mi geldin?
Çay içeceğiz.
Tamam.
Hocam çok teşekkür.
iki bin yirmi beş yılında sizlere hayırlı işler, bereketli kazançlar dilerim.
Sağ ol hocam. Sağ ol abi. Teşekkür ederim.
İslam Varol ve Ali Koç, Mahmutlar Köyü'nden. Koç Peynircilik.
Hemen abla. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Allah razı olsun hocam. Teşekkür ederim.
Soğanlı ant, e, Urfa tatlısı yapıyorsun değil mi?
Baba sana bir ricada bulunacağım. Aynen öyle. Bir bak buraya. Şunu da ilaçlı su yapıyor
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
sana.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz hocam. Nasılsınız?
İyi Allah'a şükür. Sizler nasılsınız?
Şükürler olsun.
Abla yüz elli geldi.
Nasıl Demirci'de satışlar iyi mi?
Çok şükür hocam, çok iyi.
Beğendiğiniz gibi Demirci'yi.
Tatlımızı çok beğeniyorlar. Evet. Demirci halkına teşekkür ediyoruz.
Elinize emeğinize sağlık.
Saygılar.
Bu da tatlılar.
Ben Urfalıyım, Emet'te oturuyorum abla. Aslen evet. Yani Urfalıyım ama Emet'te oturuyorum ben. Yani buradayım. Yıllardan beri Emet'teyim. Ama tatlımız tamamıyla Urfa tatlısıdır yani.
Almıyorum, almıyorum.
Malzememiz de hepsi oradan geliyor.
Hocamızın dediği gibi işini iyi yap.
Eyvallah. Allah senden razı olsun abla.
Başkan.
Ya ben onu köye götüreceğim. Sen niye öyle diyorsun?
Antep birazdan çık. yüz lira mı? Antep'te mi bundan mı?
Güzel ama bak.
Antep'te. O zaman gidin abi.
Ben çekmiyorum ben seni, geç.
Ben hep biliyorum, biliyorum sizi.
Sen iki lira ayarla bize. Şuraya enerji kaybolur.
Tamam hocam.
Anam bak tam sevdiğim adamlar geliyor.
Bunu çocuklara, gençlere yedirin abi.
Şöyle
Bunda hazır şerbet yok.
video çekiyorum. YouTube'a atarım. Bak arkanda bir tane Fenerbahçeli var.
Ne kadar istersin?
Koyu Fenerli.
Tamam, ben getiririm. Ben getiririm.
Sapına kadar.
Sapına kadar.
Kaliteli bir tatlıdır yani. Hafif böyle mide ağrıtmaz. Çok güzel.
Erol. Buraya tatlandı da yem var ya.
Bir tane mi? Tamam.
İrfan ne yapıyorsun? Tamam. Ha. İsmail abi. Ya nasıl? Ya nasıl ya?
Ya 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 güzel, güzel ya. Güzel yok.
Hüdaverdi orada bak.
Ha?
Hüdaverdi orada.
Gördüm ben geldi şimdi iki tane daha adam var.
Tamam. Tamam. Nihat hayırlı işler.
Hocam hoş geldin.
Neler satıyorsun?
Ha işte hocam elma var, pekmez var.
Senin celeplik yok mu?
Celeplik yok hocam.
Tamam. Naim abi çekelim biraz sonra. Naim abi kestaneler kaç lira yazsaydın keşke.
Sen yazmadık da.
iki yüz, iki yüz elli,
iki yüz, iki yüz elli, yüz elli, yüz liraya da var.
yüz elli. Tamam.